Şey çok ilginç. Türk Dışişleri Bakanı'nın aynı anda Amerika'da ve Washington'da olması.
Bu arada Beyaz Saray'da olduğu ve çeşitli görüşmeler yaptığına dair haberler var.
Ya şöyle bir şey, Şara'yı da güvenlik nedeniyle yani güya işte başkanla görüşmesinde mesela tamamen gizli bir görüşme. Yani şey gizli derken kapalı bir görüşme halinde gerçekleşiyormuş.
Basına kapalı.
Basına kapalı. Toplantı içeriği hakkında yani dışarıya çok fazla basın açıklaması dışında bir şey vermezler. Ne olduğunu bilemeyeceğiz. Belki de Beyaz Saray'da Fidan bile katılıyor.
Görüşmeye de katıldı.
Bilmiyoruz. Yani o kısmını bilmiyoruz mesela. Tamamen fikir, akıl yürütüyoruz.
Yok, bize gelen bilgiler Beyaz Saray'da çeşitli görüşmeler gerçekleştireceği.
Yani Beyaz Saray dediğiniz öyle çok büyük bir bina değil.
Ama ne zaman? Hayır hayır. <laughs> Şimdi daha fazlasını söylememi istiyorsun.
Yani omzunuz çarpabilir geçerken. Dar koridorlarda.
Hayır, şöyle bu yani bilgi şu. Beyaz Saray'da çeşitli görüşmeler gerçekleştireceği Sayın Bakan'ın.
Evet.
Ne zaman, nasıl, onlar yok.
Evet. Yani dolayısıyla burada yani şöyle Şara deminden Mete'nin de bahsettiği o konular evet Şara'yla görüşülüyor ama Türkiye'nin görüşü olmadan sahada vücut bulmayacağı bilindiği için böyle bir şey, bir ilginç durum çıkıyor.
Dediğin gibi yani
Yani şey diplomasi tarihinde çok enteresan.
Suriye'deki işleri sizler hallettiniz dendikten itibaren
Yani taraf hani Şara'nın üzerine bir Türkiye etkisi çok net Amerika tarafından kabul edilmiş ve görüşme tarafı olarak belki de şu anda görüşüyorlar ya da görüştüler, bilmiyorum. Yani onlar bu durumu kabul etmişler. Yani Türkiye'nin pozisyonunu kabul etmişler görünüyor. Ama dediğimiz gibi iki şey var. SDG terör örgütüyle ilgili ne diyecekler? Bir de Şara'yı Abraham Anlaşmaları konusunda yani şöyle bir şey. Tamam ya biz İsrail'le ilişkilerimizi şey yaparız falan filan. O bir daha ucu açık bir şey. Asıl önemlisi Suriye'nin toprak bütünlüğü. Burada Türkiye'nin durumu net, yani pozisyonu net ve buradan bir gram dahi bak bir çizi, bir ufacık milim dahi geri adım atmıyor Türkiye. Yani bugün yine mesela Ömer Çelik'in açıklamasını herkes duydu. Diğer şubeleri, PKK'nın diğer şubeleri dahil olmak üzere hepsinin kendini feshetmesi konusunda Türkiye bekliyor. Mesela Meclis Komisyonu çalışmalarından bir şey bekleyen kaldı mı? Yani orada duruyor. Başkanı bile, değil mi? Artık o kadar çok umut var değil. Yani çünkü iş kilitlendi.
Yasal bir süreç beklemiyorlar mı ya?
Ha yok çünkü kilitlendi olay. Kilitlendi çünkü bu şu
Hayır, hala onlardan bir yasa teklifi bekleniyor.
hayır şöyle PKK kendi deyimleriyle tarihte bir şey yaşadılar.
Tamam.
Bir durum yakaladılar. Amerika ve İsrail'in desteğiyle Suriye topraklarında bir statü kazanabilir.
Tamam.
Kendileri böyle değerlendiriyor. Ahmet Türk de bunu böyle söylüyor.
Doğru.
Ama PKK için söylüyoruz bunu.
Türkiye'deki aktivitemizi bitirdi diye açıklamasının sebebi de bu.
Kürtler için söylemiyoruz. Şimdi dolayısıyla şimdi bu ama işte bugün, bu hafta, önümüzdeki birkaç gün içinde ortaya çıkacak gelişmeler bunun kaderini belirleyecek.
Evet.
Bu terörsüz Türkiye sürecini de etkileyecek bir gelişme.
Tamam.
Orada PKK silahlı varlığını koruduğu sürece PKK kendini var etmeye, korumaya devam ediyor. Ona bağlı olarak da DEM Parti pozisyonundan bir gram geri adım atmıyor. Yeni şartlar öne sürüyor. Demirtaş'ı bırakın. Öcalan'ı işte görüşmeye gidin. Niye ya? Niye gitsinler yani? Niye gitsinler? Bilinmedik bir görüşüm var. Ya da çok şeyse önemsiyorsanız görüşleri yazılı olan metni getirirsiniz komisyonda, tartışmaya açarsınız. O da siyasi bir çaba, tartışma olarak sizin ağzınızdan orada yer bulur icabında. Çoğu zamanla ama sen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milletvekillerini oraya ayağına götürdüğün zaman bunun tarihi
Legalize edilsin isteniyor.
Sorumluluğu.
vebali ve sorumluluğunu taşıyacaksın. Öyle yok. Yani bundan kimse kurtulup kaçamaz. Yani dolayısıyla mesela sizin Yeni Şafak'ın manşeti çok eleştirildi. Ben de bir yayındaydım. Efendim neymiş? İşte sürece aykırı hareket ediyormuş. Ne yapmış? Yeni Şafak manşet atmış. Ne demiş? İşte Öcalan'la görüşme olmasın. Niye böyle söylemiş? Bir anket. Areda'nın anketi. Ya adamlar anket yapmış kardeşim. Toplumun %69-70'i görüşülmesin diyor. Yani böyle bir görüşme milletvekilleri görüşmesin. Bu terör örgütüyle muhatap olmasın bu şekilde diyor. Meclis ve Ulu Meclis'ten bahsediyoruz ya. Biz zaten terör örgütünü bitirmişiz kardeşim. Biz Suriye'deki yapısını orada Amerika olmasa bir haftada bitirecekler. Türkiye bitirmiş.